İyi akşamlar arkadaşlar. Aselsan'la devam edelim. Sizden gelen isteklerden birisiydi Aselsan. Aselsan konusunda benim aslında yanlış hatırlamıyorsam daha önce bir videom olması lazım. Video yoksa da bir konuşmuştum. Arkadaşlar Aselsan biraz gıcıktır. Yani çok öyle acayip hareketler yapmayı pek sevmez. Ama tekniğe de güzel uyan bir hissedir. Zaten şimdi göstereceğim. Bakacağız beraber. Arkadaşlar Aselsan nereden düşmüş? on beşlerden gelmiş aşağı doğru. Mart'ta yüzde ellilik bir değer kaybı. Ondan sonra teker teker tırmanmış. Bakın üç yüz seksen ikiyi kırmış, onay almış görüyorsunuz. Biraz oyalanmış. Yukarıya sıfır beşe sallamamış pek. Yavaş yavaş gitmiş. Şimdi üç yüz seksen ikide ağır gidince altı yüz on sekizi daha kolay geçmiş. Görüyorsunuz zaten beşte de biraz beklemiş. Ondan sonra yatay seyrediş. Bakın buradan bir gelmiş, bir test etmiş. Test başarılı. Hop yukarı. Yukarıya kırılım gerçekleşmiş. Ondan sonra Ağustos'taki endeks düşüşünde ne yapmış? sıfır beş buraya kadar gelinilmiş. Hemen hızlı bir şekilde yukarı çıkmış. Buradan Fibo'dan sekmiş bir sefer. Ondan sonra aşağı salmış kendisini. yedi yüz seksen altı Fibonacci desteğinden. Sonrasında ne yapmış? Hemen bakın şurada bir deneme var tekrar. Bu düşüş onayı arkadaşlar. Düşüş onayını alıp aşağı hemen oradan geri basış. Buradan olmamış. Kıramamış. Aşağı. Burada böyle bir yatay seyrediş. Ondan sonra yukarıya doğru basmışlar. Aselsan yani biraz uyuz. Şimdi mesela normalde şu hareketler için ne diyorduk? Hazırlık hareketleri. Evet, burada düşüş hazırlığı. <laughs> Hep olumlu hallerinden gördüğümüz için bu olumsuz hali. Aselsan düşmüş. Buradan aşağı. Ondan sonra bir daha yukarı yukarı falan derken kendisini şurada bir daralma içerisinde buluyor Aselsan. Bu daralma arkadaşlar şurada bir ihlal var ama ne demiştik? Bu tarz daralmalarda çizgi dışına çıkış varsa Fibo vardır yakında. Yani Fibo yoksa gıcık oluruz. Fibo varsa ha tamam Fibo'ymuş deriz. Aynen öyle bir durum gerçekleşmiş. Bakın burada üstten kırılamamış gelmiş. Burada test, burada test, burada test, burada test. Burada kırılım olmuş. Yani Aselsan biraz yazık oldu gerçekten. Tam yani artık bir şeyler yapacak demeye başlamışken Aselsancılar yıkılmıştır şu anda. Yani sen git aylarca bekle şunun keyfini. Az bir şey bir gidecek diye. Az bir şey yani.
Kimi hisseler neler neler yaparken işte Aselsan uyuz arkadaşlar. Uyuz yani. Daha ötesi yok. Tamam, güzel şirket eyvallah ama uyuz. Kısa vadeli işlem yapıyorsanız, yani tabii ki kısa ve uzun vadenin uzunluğu tamamen size bağlı olan bir şeydir. Şimdi kimisi için üç ay kısadır, kimisi için iki hafta kısadır. Onun için çok net konuşamayacağız o konu hakkında ama yani Aselsan biraz uyuz kısacası o şekilde söyleyebilirim. Yani çok radikal hareketler yapmaz. Aselsan burada tam güzel bir hareket yapacaktık ki yani kaç şeylik aylık burada bir direnç kıracaktı. Yukarıya gitti, testini yaptı. Bakın test şurası. Görüyor musunuz? Ama endeks gidince şurada direnmeye çalışmalar var bakın iki adet. Direniş olmamış, pat hemen kanalın altına geri gelmiş. Arkadaşlar bir sonraki hafta ve açılış Aselsan için çok belirleyici olacaktır. Niye söylüyorum? Bakın buradaki kanal, bu kanal giderse bu arkadaş kendini nerede bulur? Buradaki Fibonacci desteğinde bulur arkadaşlar. İyice tadınız kaçabilir öyle bir hal içerisinde. Aselsancılara sesleniyorum. Ama R S I zaten bayağı bir düşük. Bakayım bir şey vermiş mi? Vermiş. Ee, M A elliyi çoktan kırmış ama. Yani Aselsan'ın tutunduğu noktanın şu çizginin milimetrikliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada kapamış. Bunun altına yani on sekiz on beş diyelim. on sekiz on beşin altına doğru hacimli kırarsa veyahut kapını, kapanış gelirse kendinizi şu on yedi bölgelerinde bulabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Ama güzel açılırsa da burası çok uygun bir alım yeridir arkadaşlar. Kanal diplerinin uygun alım yerleri olduğundan bahsediyoruz ama ben biraz korkarım şuradaki denemeyi ve başarısızlığı gördükten sonra. Yani çok olumlu bir resim olmalı ki bu arkadaş hızlı gitsin buradan. Hemen ha tamam desteğime de gelmiş oldum hazır tam gidecekken der. Yani olumlu bir halde daha da sert gider. Tabii ki bu kadar sert gitmez. Aselsan'dan bahsediyoruz. <laughs> Bu arkadaş yani az uyuz değildir bu da. Ama yani bu hareketin böyle bir yükselişin olabilmesi için çok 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 olumlu bir resim ihtiyacı mevcut. Yani çok bana sorarsanız olası değil. Ama mümkün, ihtimal dahilinde. Bu kadarını söyleyebiliriz. Şimdi buradaki hareketi aslında buna bir de günlükte bakalım. Bakın görüyor musunuz? Aslında ne hoş. Yani bir çuval incir berbat edilmiş arkadaşlar. Yani Aselsan için başka hiçbir şey diyemiyorum. Gerçekten yazık etmişler Aselsan'a. Yani bütün şartlar aslında aradığımız şartların hepsi var. Yani kapanış var. iki gün, üç gün, hatta dört gün yani. Üzerinde kapanış var ama işte endeks gidince bası vermişler aşağı.
Temeline bakalım Aselsan. Aselsan'ın temelinin kötü olacağını zaten düşünmeyiz. Aynen. Gayet güzel. Karını yapmışlar. Net geliri yani. Gayet güzel. Ve arkadaşın şöyle üç aylığına da bakmış olalım. Evet, bu da gayet başarılı. Bu yılda da güzel kar gelmiş. Bilançoda da zaten arkadaşlar bakın katlaya katlaya gidiyor kendisini. Yani bu katlaya katlaya gitmeye işte pek iştirak edemiyor hissenin kendisi maalesef. Yani şuralardan gelişi tamam gerçekten mükemmel. Şuna bakın, bu hisse on dört kuruşmuş ya iki bin sekizde. Yani asıl aslında para kazanma böyle arkadaşlar. Yani borsadan. Bakın şunun haline bakın. Tamam, döviz kurlarıydı vesairesiydi falan. Hadi daha yakından bakmış olalım yani. Neresi olsun? iki bin on altı olsun. dört buçuk liraymış. beş katına kadar gitti o. Hatta daha fazla. Yani Aselsan yirmi üçlerden falan dönmüş bir hissedir. Bakın o da tam şuradaki Fibo'ya denk geliyor. Enteresan. Aselsan enteresan bir firma. Bakın burada çizgisi varmış. Bakın ya, o, şunun döndüğü yerin güzelliğine bak ya. Bakın çizgiye bakın. Tam Mart'ta döndüğü yere bakın. Şurayı gördünüz mü? Teknik bu işte arkadaşlar. Teknik bu. Buradan şu dönüşün güzelliğine bak. Dönüş güzel ama işte ondan sonra şöyle almış olsak. Bakın burada böyle bir çizgi var. Fena da olmadı sanki. Değil mi? Şöyle olsa bayağı bir uygun. Evet, bu bizim takip edebileceğimiz bir trend arkadaşlar. Kuvvetli bir trend. Bakın çizgilerini görüyor musunuz? Temas yerlerini. Şuradaki teması, şuradaki teması, buradaki teması büyük. Güzel bir çizgi. Aselsan'ın büyük çizgisi de bu. Buradan salarsa on yedi on yediden önce şöyle on sekizi şöyle koyalım. Şurayı genişletiverelim birden. Bunun döneceği yer o zaman şu on yedi elli noktalar olur. on yedi elli beş diyelim hadi. Yukarıya gidiyor zaten. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Aselsan yani şu anda dediğim gibi maalesef çok üzücü bir hale sokmuşlar Aselsan'ı. Gönül ister bu hiç olmadan doğru düz gitseymişti artık. İnsanları bezdirmeseymişti. Bunun grafiği hakikaten bezdirici bir grafik yani. Bir şey de diyemiyorsunuz. Dünyanın yolunu gelmiş bir hisseden bahsediyoruz çünkü yani önceden. Ama şu anki hali hakikaten evlerden ırak bir hal.
Görüyoruz arkadaşlar. Burada rakamlarımız. Bu rakamlar önemli. Şöyle yerine koyayım onu da. Şöyle olsun. Bunları takip edeceksiniz. Yükselişte de satış yiyebileceği noktayı şöyle on sekiz altmış yedi diye yazalım. on sekiz altmış yedi. Bunlar tabii ki değişiyor arkadaşlar. Hafta içerisinde denk geldiği yerler bakın şöyle değiştiği için bu sayı aslında sürekli değişiyor günden güne. Ama yani şu anda pazartesiyi baz alarak yazıyorum. Pazartesi, salı iki gün geçerli olabilecek şekilde. Aselsan için görünümümüz bu. Yani temeli mükemmel zaten ama dediğim gibi çok yükselmiş bir hisseden biz bahsediyoruz zaten. Ve daha yeni düşenini kırmış, üzerinde kalmaya çalışmış, olmamış. Yani endekste o kadar kötü bir ana denk gelmiş ki Aselsan için gerçekten. Tam o rekor endeksle arkadaşı yeniden yukarıya doğru çevirmeye ikna etmişken maalesef buradaki, yani sadece endeksin gelmesi bile değil, endeksteki olumsuz beklenti bile maalesef bu arkadaşı aşağı bastı. Halbuki Aselsan gayet güzel yani. Tutunacağı yerler bu şekilde arkadaşlar. Destekleri, dirençleri, şunu şöyle yakın alalım. Bu sayıları not edebilirsiniz. Bu sayılar Aselsan için takip edilmesi gereken sayılardır arkadaşlar. Bunların altında üzülürsünüz yani. Ben net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü rekorla bile güç bela ikna edebilmiş olduğumuz bir hisseden bahsediyoruz şu anda. Yukarıya doğru kafasını çevirmesi için. Şimdi bir de endekste kötü bir beklenti oluşursa o zaman bu hızlı bir şekilde geri gelmek ister aşağıya. Ben şu çizginin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şunları kırarsa şu ikisinin arasında çünkü bakın on sekiz on beşi kırarsa on yedi on yedi ile arasında onu tutacak tek şey aslında tam da ortalamalarına denk gelecek neredeyse yani. Şöyle on yediye daha yakın haliyle. Burada onu bu tutacaktır. Buradan da tutunamazsa zaten direktman nefesi burada alır. O yüzden takip edin, dikkat edin. Açılış yani dediğim gibi maalesef şu anda aslında biz ne analiz yapsak bir noktada boş. Çünkü biz ihtimalleri şu anda konuşabiliyoruz sadece. Endeks kötü olursa yapacak bir şey yok. Endeks kötü olduğu zaman hiçbir şeyi şu anda bulunduğu yerinde, formasyonunda tutamayız. Kolay kolay. Yani çoktan hazırlığını yapmış etmiş hisseler olmalı bir hareket yapmak için ki nedir örneğimiz? P karttır. Onu da çekeceğiz şimdi. Aselsan'ın görüntüsü, durumu bu şekilde. Bu sayılara riayet edeceksiniz. Bu sayılar sizin al, sat miktarlarınızda, durumlarınızda size yardımcı olabilir. Desteklerimiz, dirençlerimiz bunlardır. Siz bunları kendiniz yorumlayın. Kendi maliyetinize göre, kendi bakış açınıza, vadenize göre ona göre yorumlayıp mesela alım yapmak için de şu anda takip ediyor olabilirsiniz. Uygun fırsat kovalıyor olabilirsiniz. Yani endeksin durumuna bağlı olarak buralara inmesi demek belki de alım fırsatı yaratabilir yani arkadaşlar.
Ben size bilgiyi veriyorum. Bilgiyi değerlendirmek tamamen sizin yapacağınız iş. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum.